Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl Stars oynuyoruz. Abi şey, sadece Nulls Brawl Stars oynamıyoruz. Ee, sadece Nulls Brawl Stars oynamıyoruz. İki, e, aslında Nulls Brawl Stars'ı oynuyoruz ama Dynamike'la e, uçma şey, hani yıldız gücü var ya, uçma, iki kere üç, üç uçma deneyeceğiz. İnşallah olur. İnşallah olur. Şöyle Dynamike'a gelip anında dön. <gasps> Yanlış kostüm seçtim. Ben yapamam. Ben bu kostümü yapamam. Ben Koç Mike'la yaparım. De cinsim. Anne, gel yanıma. Gel yanıma.
Toplamam lazım şeyi.
Burada dur.
Hayır Görkem.
Ş- burada dur.
Tamam, buradayım zaten. Şurayı toplayacağım.
Ee, şöyle bir tane de işaret vereyim ya. Hangisini versem? Bunu vereyim. Sonra bir tane daha işaret veririz zaten. Oha. Dur. Şuradan bir ulti kasayım ben. Şöyle. Abi dur dur dur. Hazır değilim. Hazırım. Abi.
Abi vallahi olurdu. Yapaydım olurdu orada. Ya aga. Dynamike'la olmayacak. Mecbur biz de rahatlama challenge yapacağız. Colette'le ile. Hemen ultimi kasayım. I gonna chase you. Ah, hadi. Bu video on dakika olacak.
Ee, biliyorsunuz Pam'in ikinci yıldız gücü e, şey tareti beş yüz hasar veriyor. Onu seçtim. Biliyorsunuz vuran robotta beş yüz vuruyor. Acaba hangisi ilk baş ölecek? E, şey muhtemelen Pam'in tareti daha fazla dayanacak. Canları dört bin olması lazım. Yazık Pam de yakıyor. Aa, taret oğlum. Ana, taret nasıl alır? Ama şimdi alamaz. Lan bir öldürme, dur. Sakin.
Güzel çocuğum.
Şimdi video on dakikalık olsun, kapatacağım. Şimdi annem yanımda. Şöyle ben tareti bir atayım buraya.
Salonu topladık.
Ana, ışınlanmadı. Oha! Abi ben bunu tekrar deneyeceğim. Nasıl yani?
Abi inanamıyorum. Olmadı. Ee, son rahatlatma video, son rahatlatma şeyi. Abi video acayip uzun oldu. Öf. Balonlara bak, balonlara. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ve bye bye. Dur. Arkadaşlar bay bay.